Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Haziran ayında çıkış yapacak on dört ilgi çekici oyunum var. Onları konuşacağız. Her ayın sonunda yaptığımız gibi devam ediyoruz bu videolarımıza. Haziran ayı da yine böyle inanılmaz üst seviyede geçecek bir ay mı aslında oyun tercihlerinize göre değişir. Ama çıkış yapacak gerçekten güzel oyunlar var. Arayı dolduracak, böyle keyif verebilecek küçük oyunlarımız da var. İsterseniz lafı uzatmadan hızlı bir şekilde videoya girelim. Ayın çıkış yapacak ilk önemli oyunlarından birisi Street Fighter altı olacak. Street Fighter çok köklü bir seri ve dövüş oyunları aslında iki bin yirmi üç yılında bir hayli yükselecek bir, e, jangaya dönecek anladığımız kadarıyla. iki Haziran tarihinde de Street Fighter isminin altıncı oyunu gelecek. E, baktığınızda aslında oyunun yapısını sadece bir dövüş oyunundan çıkarmaya çalışan bir oyun olacak. Demosunu oynayan insanlar beğenmiş anladığım kadarıyla. Bakalım oyun çıktığında insanların tepkisi ne olacak? Yanlış hatırlamıyorsam birazcık açık dünya havası da vardı oyunun içerisinde. Ayın pek çok insanı için en büyük ismi olan Diablo dört altı Haziran'da çıkış yapacak. Anlatmaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Diablo oyun dünyasının en önemli oyun serilerinden birisi ve dördüncü oyun için hayranları adeta deliriyorlar. Demosunu oynayan insanlar oyuna aşık olduklarını söylüyorlar ve üstüne üstlük daha yanlış hatırlamıyorsam dün oyunun Türkçe olarak geleceği açıklandı. Yani şu an bu oyunu seven insanlar için, Diablo serisini seven insanlar için, bu türü seven insanlar için ya da Diablo dört gerçekten böyle rüyalarını süsleyen bir oyun ve altı Haziran tarihinde çıkışını gerçekleştirecek. Sıradaki oyunumuzdan aslında geçen ayki videoda da bahsetmiştim. Amnesia The Bunker altı Haziran tarihine ertelendi. Normal şartlarda Mayıs ayında çıkış yapacaktı ancak son birkaç rutuş için, birkaç düzenleme için Haziran başına ertelediler ve bizde de ikinci kez videomuza konuk olmuş oldu. Eğer bilmiyorsanız Amnesia serisi zaten piyasanın önemli korku oyunu serilerinden birisi. The Bunker'da, yani bu yeni oyunda korku atmosferini Birinci Dünya Savaşı'na taşıyacak ve farklı bir aslında kombinasyon çıkarmaya çalışıyor. Şu anda demosu da oynanabilir durumda eğer merak ediyorsanız. Oyunun kendisi de altı Haziran tarihinde çıkış yapacak. Sırada bahsedeceğim oyunla alakalı gerçekten az bilgim var. Loop eight Summer of Gods isimli bir oyun çıkış yapacak altı Haziran tarihinde. Oyunun görselliği benim ilgimi çekti. Bu yüzden aldım. E, baktığınızda birazcık anime tarzında bir görselliği var ama bana biraz Persona'yı andırdı. Bundan dolayı da ilgimi çekti. Oyun bir visual novel'mış ve visual novel aslında bizim ülkemizde seven bir kitle gerçekten var. E, onlar için de almak istedim. altı Haziran tarihinde girip bir bakabilirsiniz. Hem görselliği ilginizi çekebilir hem de visual novel olarak birazcık hikayesi içerisinde, dünyası içerisinde akıp gidebilirsiniz. yedi Haziran tarihinde ise Nocturnal bize merhaba diyecek oyun olacak. Kendisi bir side-scroller keşif aksiyon oyunu diyebilirim. Aksiyon ne kadar ağırlıklı olacak bilmiyorum çünkü videolarına baktığımda videoları böyle hunharca aksiyon gösterilen videolardan çok birazcık daha atmosferi gösteren, aksiyonu da bunun içine serpiştiren videolardı gördüğüm kadarıyla en azından.
Oyunun görselliği yine güzel, elle çizilmiş gibi duran bir görselliği var oyunun ve karanlık bir teması var. Aslında bunlar birleştiğinde zaten side-scroller oyunlar son dönemlerde çok revaçtalar ve genelde atmosferleri ve görselliği çok çok önemli oluyor. Bakalım bu işi tamamen videolardan gördüğümüz kadarıyla iyi kotarmış durumda Nocturnal. Eğer oynanış kısmında aksiyon da düzgün verebilirse ayın güzel vakit geçirebileceğimiz bağımsızlarından birisi olacak. Bu yıl çıkacağını tamamen unuttuğum bir oyun Mask of the Rose olacak. sekiz Haziran tarihinde çıkış yapacak. Bu oyundan iki bin yirmi üç yılında çıkış yapacak oyunlar videosuna bahsetmiştim. Oyunun ilgi çekici olan tarafı şu. Oyun bir ilişki simülatörü ve visual novel. Ama aynı zamanda oyunun içerisinde dedektiflik bölümleri de var. Karanlık bir atmosfer var. Ya bunları birbirlerine nasıl bir araya getirirler gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden zaten iki bin yirmi üç listesine de almıştım. Bu ayın listesine de bundan dolayı aldım. Kesinlikle bakmak istediğim bir oyun. Umarım bir böyle bin lira, dokuz yüz lira, sekiz yüz lira çıkış yapmazsa bir göz atacağım. Bu ayın üç tane önemli spor oyunu var. Bunlardan ilk çıkış yapacak olanı MotoGP iki bin yirmi üç. sekiz Haziran tarihinde çıkış yapacak. Anlatmaya gerek yok zaten. Hani direkt ismi kendini anlatıyor. Ee, sporla ilgilenenler, bu türle ilgilenenler, oyunlarını sevenler için. E, yenisi geliyor sekiz Haziran'da. Daha fazla bir şey demeye gerek yok diye tahmin ediyorum. Greyhill Incident bu video için çıkış yapacak oyunları ararken gördüğüm ve gerçekten sadece fragmanını izlemenin bile içimi kararttığı ve nefret ettiren bir oyun oldu. Oyun bir psikolojik korku oyunu. İşin içine böyle uzaylılar falan da var. Eğer kanalı takip ediyorsanız, beni tanıyorsanız korku oyunlarından ne kadar uzak durmaya çalıştığımı bilirsiniz. İşte Greyhill Incident'da benim en uzak durmak isteyeceğim oyunlardan birisi gibi duruyor. Umarım sadece jumpscare'lar arasında koştuğumuz bir oyun olmaz da korku sevenler keyifle oynarlar. Şimdi yukarıda Amnesia'dan bahsettim, Greyhill Incident'tan bahsediyorum. Daha bir korku oyunundan daha bahsedeceğim bu ay için. Eğer siz birazcık daha içinizi açacak bir şeyler istiyorsanız, daha sevimli, böyle oynanışın çok aşırı ön planda olmayacağı, birazcık daha böyle hani cıvıl cıvıl bir oyun arıyorsanız, daha aile dostu, kardeşinizle çocuğunuzla oynayacak bir oyun ararsanız Dordogne diye, e, telaffuz edildiğini umduğum oyun on üç Haziran tarihinde çıkış yapacak. Ne kadar size hitap edecektir bilmiyorum eğer bahsettiğim şartlar sizi karşılamıyorsa, ama illaki arayanlar olacaktır diye listeye eklemek istedim. Bu ay için bahsedeceğim son korku oyunu Layers of Fear olacak. Bu oyundan daha önce kanalda bahsetmiştik, seriden de bahsetmiştik. on beş Haziran tarihinde çıkışını gerçekleştirecek. Bu da bir korku oyunu olacak. Oyunla alakalı verebileceğim en net bilgi oyunun yapımcılarının The Medium oyununu yapan insanlar olması. Hatırlıyorsanız iki bin yirmi birde Medium diye bir korku oyunu çıkmıştı. Çok aşırı beklentileri karşılayamamıştı ama bakalım Layers of Fear'da durum ne olacak göreceğiz. Ayın üç önemli korku oyunundan birisi kendisi.
Yine belirli bir kesime hitap edecek olan spor oyunu F bir iki bin yirmi üç olacak. on altı Haziran'da çıkış yapacak ancak şöyle kötü bir durum var ki maalesef biliyorsunuz, e, F biri yapan, yani Formula bir oyunlarını yapan firmayı, e, E A satın almıştı geçen yılda. Keza öyleydi yanlış hatırlamıyorsam, ancak bu yıl oyun bin iki yüz liradan ön siparişte. Yani Formula bir anlatmayacağım kimseye ama bin iki yüz lira olduğunu sizlere hatırlatmak istedim. E, Game Pass'e falan bir ara umarım eklenir diye umut ediyorum. Çünkü bu fiyat tahmin edeceğiniz üzere bir hayli fazla. Ayın ve hatta yılın en önemli, en büyük isimlerinden birisi ki benim de bu ay için en çok heyecanla beklediğim oyun Final Fantasy on altı olacak. yirmi iki Haziran tarihinde çıkacak. Final Fantasy zaten çok köklü bir seri. Japon rol yapma oyunlarının, J R P G'lerin gerçekten zirve noktası. Dünya çapında R P G'lerin de zirvesinde bulunan bir seri. on altıncı oyunu geliyor. İşi artık birazcık daha böyle geçmişe götüren, daha böyle orta çağ zamanlarına, e, dayayan bir oyun gelecek. E, güzel bir aksiyon olacak gibi duruyor. Atmosferi iyi olacak gibi duruyor. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Oyun PlayStation beş özel oyunu olarak gelecek. Bunu da detay olarak belirtmiş olayım. yirmi iki Haziran'da da bizlerle buluşacak diye umut ediyorum. Varlığını dahi unuttuğum ve bu ay çıkacağını gördüğümde şok olduğum bir oyun. I Have Fight Forever diyeceğim. E, bu oyun ne derseniz, W W E'yi biliyorsanız All Elite Wrestling, yani I H E W kendisinin rakip firmasıdır ve ilk defa bir oyun çıkaracaklar kendileri. Oyun çok bir şey vaat etmiyor, öncelikle bunu söyleyeyim. Yani W W E oyunlarının yanına yaklaşamayacak seviyede bir oyun olacak yüksek ihtimalle, öyle görünüyor. Ancak ne olursa olsun W W E oyunlarına rakip bir oyun çıkıyor olması beni çok çok mutlu ediyor. Yani yakın zamanda çok aktif olmasam da ben de yıllarca, e, profesyonel güreşe gönül vermiş bir insan. Yani hayran olarak ve I H E W'in de bu oyununu merakla bekliyorum. Kapağında C M Punk'ın olması bile yeter diyorum. yirmi dokuz Haziran'da çıkış yapacak eğer ilginizi çektiyse. Yalan yok, sizin kadar az şey bildiğim bir oyun söyleyeceğim. Master Detective Archives Rain Code otuz Haziran'da çıkış yapacak bir oyun. Daha öncesinde Danganronpa diye bir oyun serisi varmış. Ben bu seriyi de daha önce hiç duymadım. Onları yap, o oyun, yani o seriyi yapan insanların yeni oyunuymuş bu oyun. Valla bir garip duruyor. Bir yandan da biraz ilgi çekici duruyor. Oyunu bekleyen insanlar da var, listesine atmış insanlar. Ve oyun Switch özel olarak geliyor. E ben de yakın zamanda Switch almış bir insan olduğum için birazcık arayıştayım. Ne oynarım, ne ederim, yeni çıkan nelere bakarım diye. Bundan dolayı bu oyun çıktığında bakacağım. Sizlere de hani bir, eğer oynarsam tabii, oyunun yine fiyatı önemli. Oynadıktan sonra kanalda birazcık daha ne olduğuyla alakalı detaylı bahsederim diye umut ediyorum. Ve evet, böylece de Haziran ayını aradan çıkarmış olduk bakalım. Mayıs ayı da şey geçti. Aslında baktığınızda çok aşırı oyunu geçmedi benim için Mayıs ayı. Birazcık oyunlardan kendimi soyutladığım bir ay oldu ki kanaldaki gidişattan da birazcık fark etmişsinizdir. Birazcık ara verdim. Umarım Haziran ayında bu arayı kapatıp en azından Haziran ortası gibi Yeniden o daha aktif oyun oynadığım döneme geçmeyi umut ediyorum. Özellikle Final Fantasy on altı benim için ayın yıldızı olacak. Oynamak için sabırsızlanıyorum kendisini. Sizler de favori oyunlarınızın neler olduğunu dilerseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Umarım bu ay çıkacak oyunlar sizi memnun etmiştir. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim.